Özel beyanda beyanname verme süresi içerisinde muhtasarda ay yirmi altısına kadar verilip ödeniyor. Yine tasfiye sonu beyannamesinde de beyanname tasfiye tescil tarihinden itibaren otuz gün içerisinde veriliyor. Aynı süre içerisinde ödeniyor arkadaşlar. otuz iki A maddesine geldik arkadaşlar. Yani ben hiç soru gelebilecek bir yer olduğunu sanmıyorum ama otuz iki A ile ilgili bu yeni bir şey eklendi. Bilmiyorum haberiniz var mı? Telkin olayı geldi. Sadece ondan bahsedeceğim otuz iki A ile ilgili. Şimdi arkadaşlar otuz iki A'da mantığını anlatayım yani. Bundan hesaplama sorusu falan gelmez. Yani orada yatırıma katkı oranıdır, işte belgelerdir filan, o çok karışık bir şey ama bu daha yeni eklenen bir şey var, onu anlatacağım. Şimdi burada yatırım teşvik belgesi kapsamında mükelleflere e, yatırımına katkı sunmak amacıyla getirilmiş bir düzenleme. Yani belli büyüklükte yatırım yapan mükelleflere e, kanun koyucu burada nasıl anlatayım? Şöyle diyeyim arkadaşlar, mükellef yüz milyon liralık bir yatırım yapıyor, tamam mı?
Hı hı.
Yatırım teşvik belgesi kapsamında buna bir şey tanınıyor. İşte yatırıma katkı oranı da kırk milyon lira diyelim. Şey, daha doğrusu yüzde kırk diyelim, kırk milyon lira. Yani mükellef, devlet mükellefi kırk milyon lira finanse edecek. Nasıl finanse edecek? Vergiyle finanse edecek. Yani mükellef diyelim ki kırk milyon vergisini eksik ödeyecek yıllar içerisinde. Devlet de o yüz milyonun işte yüzde kırk olan kırk milyona mükellefe vergi almayarak ona destek olacak. Yani indirimli kurumlar vergisinin temel çalışma prensibi bu arkadaşlar. Şimdi ama e, bu işlem için mükellefin yatırımı yapıp işletmeye alıp sonra oradan kazanç elde edip sonra o kazançtan beyan ettiği vergiden işte devlet vazgeçecek. Bu belli bir zaman alıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla en son e, iki bin yirmi birin sonuydu ya da iki bin yirmi ikinin başıydı. Bir, e, evet bir bir iki bin yirmi ikiden geçerli olmak üzere arkadaşlar yedi bin üç yüz otuz sekiz sayılı kanunla bir hüküm eklendi.
Çok yeni. Hı hı.
Şimdi dediğim gibi yani mükellef yatırımı yapıyor, işletmeye alıyor, ondan sonra oradan kazanç elde ediyor. Ondan sonra o doğan kazançtan işte yüzde yirmi üç oranında değil de yüzde iki oranında vergi ödüyor.
Hani şeyine göre iş, iş, işin mükellefe tanınan e, indirime göre yüzde yirmi birlik kısım e, vergiyle devlet onu sübvanse etmiş olur. Şimdi söyleyeceğim şey yeni geldi. Daha işletmeye almadan mükellef, daha oradan bir kazanç elde etmeden yaptığı yatırım harcamasından belli bir tutarını e, destek olarak alabiliyor. Onu söyleyeceğim arkadaşlar. Yani bence yeni bir uygulama olduğu için eğer, yani sanmıyorum buradan bir şey geleceğini ama sorarlarsa buradan sorabilirler. Yatırım teşvik belgesi bazında yapılan yatırım harcamasına yatırıma katkı oranının uygulanması suretiyle bulunan tutarın yüzde onluk kısmı kurumlar vergisi beyannamesinin verilmesi gereken ayı takip eden ikinci ayın sonuna kadar talep edilmesi şartıyla özel tüketim vergisi ve katma değer vergisi hariç olmak üzere tahakkuk etmiş diğer vergi borçlarından terkin edilmek suretiyle kullanılabilir. Bu ne demek arkadaşlar? Mükellef yüz milyonluk yatırım yaptı. yüzde kırk yatırıma katkı oranı var. Yani devlet buna kırk milyon lira destek sağlayacak. İşte bu kırk milyonun yüzde onu kadar en fazla yararlanacağı tutar budur arkadaşlar. Tüm yatırım boyunca yüzde onu kadarlık kısmı mükellef daha yatırımını yapmadan, işlemlerini bitirmeden yüzde onluk kadarlık kısmını vergi borçlarının tecilinde, özür dilerim, vergi borçlarının terkininde kullanabiliyor. Yani bu şu demek, ama bu yüzde on toplam tutar. Her bir yıl için kullanacağı tutar ne kadar? O yıl için yaptığı yatırım harcamasını yatırıma katkı oranıyla çarpacak. İşte o bulduğu tutarın yüzde onu kadarlık kısmını e, ilgili yılda borçlarının terkini de kullanabilecek. Şimdi ne dedim ben? yüz milyonluk yatırım yapıyor mükellef. yüzde kırk yatırıma katkı oranı var. Yani dondu mu arkadaşlar yayın? Sorun var mı arkadaşlar yayında? Ses var mı arkadaşlar? Ha tamam var. Yani yok derken ha sorun yok. Tamam, teşekkür ederim Ufuk Bey.
Tamam arkadaşlar, bu örneği veriyorum şimdi. yüz milyonluk bir yatırım var. yüzde kırk yatırıma katkı oranı var. Yani kırk milyon. Bunun yüzde onu nedir arkadaşlar? dört milyon. Mükellef dört milyon lirayı borçlarının terkininde kullanabilir. Tüm yatırım boyunca kullanabileceği azami tutardır bu. Mükellef diyelim ki iki bin yirmi iki yılında bu yüz milyonluk yatırım için yirmi bin, yirmi milyonluk harcama yaptı arkadaşlar. Tamam mı? Bakın yirmi milyonluk harcamayı iki bin yirmi ikide yaptı. Bu yirmi iki milyon yatırıma katkı oranı ne? yüzde kırk. yirmi iki milyonun yüzde kırkı ne kadar arkadaşlar? Şey yirmi milyonun yüzde kırkı ne kadar? sekiz milyon lira, öyle değil mi? sekiz milyon lira. İşte bu yüzde kırkın en fazla yüzde onunu ilgili yılda kullanabiliyor arkadaşlar. Tamam. Ama ne dedik? Bakın burada bilmeniz gereken şu. Yine bu hesabı sormazlar size ama şunu sorarlar. K D V ve Ö T V dışında kalan borçların terkininde kullanabilir. Yani K D V ve Ö T V'nin terkininde kullanılamaz. Bir de kurumlar vergisi beyannamesinin verildiği ayı takip eden ikinci ayın sonuna kadar talep etmesi lazımdır. Bu önemlidir. Bir de mükellef borçlarının terkininde kullandığı kısım kadarlık şeyden de vazgeçmiş oluyor arkadaşlar. Ee, indirimli kurumlar vergisi hakkında. Yani diyelim ki bir milyon borcun terkininde kullanmışsa onun bir katı kadar tutardan da vazgeçmiş sayılıyor. Dolayısıyla iki milyonluk yatırıma katkısını almış sayılıyor mükellef. Tamam mı? Yani bir borcun terkinde kullanılıyor. Yani bir derken hani birim olarak bir katı kadar da mükellef hakkından vazgeçmiş sayılıyor. Yani bununla ilgili başka dediğim gibi çok fazla detaya girmeye gerek yok arkadaşlar. Yani ben size her zaman söylüyorum. E, bana o kadar şey detay sorular atıyorsunuz ki yani belki kitaplarda olduğu için atıyorsunuz. Çok fazla derine inmeyin. Yoksa basit basit şeyleri kaçırabilirsiniz. Yurt dışında ödenen vergiler e, Türkiye'de bu kazançlar nedeniyle hesaplanacak kurumlar vergisinden mahsup edilebiliyor arkadaşlar. Zarar mahsubu veya istisnalar sonucu ilgili yılda Türkiye'de vergiye tabi kurum kazancının oluşmaması nedeniyle Türkiye'deki beyannamelere dahil edilen yurt dışı kazançlar üzerinden ödenen vergilerin kısmen veya tamamen mahsubuna imkan bulunmazsa bu mahsup hakkı izleyen üçüncü hesap dönemi sonuna kadar kullanılabilecektir. Yurt dışında elde edilen kazançlara yüzde yirmi kurumlar vergisi oranının uygulanması suretiyle bulunacak tutardan fazla olamaz yurt dışı e, da ödenip burada mahsup edilecek vergiler. Tabi burada yüzde yirmi ama işte Yani normalde biliyorsunuz kurumlar vergisi oranı yüzde yirmi ama birkaç yıldır şey değişiyor işte iki bin yirmi birde yüzde yirmi beş, iki bin yirmi ikide yüzde yirmi üç neyse.
Oranlar.
Yani yurt dışında ödenen verginin burada mahsup edilebilecek kısmı arkadaşlar Türkiye'deki o kazanca Türkiye'deki vergi oranı uygulanmak suretiyle bulunan tutardan fazla olamaz.
Oran.
Yani mükellef yurt dışında yüz milyon lira bir kazanç elde etmiş.
Hı hı.
Orada da kurumlar vergisi oranı yüzde otuzmuş diyelim.
Ancak yirmi iki için.
otuz lira vergi ödemiş. Şimdi o kazancını buraya getirdi yüz milyon lira olarak beyan etti.
Hı hı.
Ama bizde oran yüzde yirmi beş. Biz ona yirmi beş milyon kurumlar vergisi hesapladık. Mükellef diyor ki ben yurt dışında otuz milyon ödedim. otuz milyon düşerim. Öyle bir şey yok.
Burası diğer
O kazanca, yurt dışından getirilen kazanca Türkiye'de ne kadar kurumlar vergisi hesaplıyorsak en fazla yurt dışında ödediği kurumlar vergisinin o kadarlık kısmını mahsup edebilir arkadaşlar, tamam mı?
tamamen kabul edilmiyor. O kadar Hı hı.
Ya da zaten ne dedik? Yurt dışı, yani Türkiye'de istisna edilen kazançlarla ilgili olarak yurt dışında bir vergi ödemişse onu zaten Türkiye'de ya da onlarla ilgili bir zarar etmişse zaten düşemiyor. Onlarla ödediği vergiler de yine Türkiye'de mahsup etme şansı yok mükellefin arkadaşlar. Evet, yine e, yurt dışında ödenen vergiler geçici vergi dönemleri itibariyle e, oradaki yetkili makamlar tarafından e, belgelendirilmek ve tevsik edilmek kaydıyla Türkiye'de geçici vergi dönemleri itibariyle e, geçici vergi beyannamelerinden mahsup edilebiliyor arkadaşlar. Yurt içinde kesilen vergilerin mahsubu var arkadaşlar. Hepinizin de uykusu geldi herhalde, benim de geldi biraz. Biraz hastayım.
Ay canım acıyor.
Arkadaşlar bu son maddeye de geçiyoruz. Çok bir şey yok zaten.
Geçtim arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar e, bunu burada bitiriyoruz. Uykunuz geldi, benim de geldi. Şimdi uzunca bir süre e, olamayabilirim. E, dolayısıyla kurumlar vergisi şeyini, testini artık buradan hikayede filan paylaşarak yaparız arkadaşlar. Biraz bu ara tekrar işlerim yoğun, yani onun için birkaç hafta olamayabilirim. Ee, benim size naçizane tavsiyem arkadaşlar, hani belki uzun bir ara vereceğimiz için e, bu hatırlatmayı yapmak istiyorum.
Siz sınava hazırlanıyorsunuz. Dolayısıyla hani ben de bu konuları genelde sınava hazırlık düzeyinde anlatmaya çalıştım. Özel sınava hazırlık düzeyinde anlatmaya çalıştım. Yani size böyle çok detay bilgilerde boğup kafanız iyice karışsın istemedim. Ee, ama buna rağmen hani belki bazen ben de acaba diyorum çok mu zorladım ya da çok mu detay anlattım ama yani sınava girdiğiniz zaman da size işte adınız nedir, T C'niz nedir diye sormayacaklar arkadaşlar. Bu mevzuattan soracaklar. Dolayısıyla bir şeyleri de bilmeniz lazım. Zaten bilemeyen de bence kazanmasın yani onu da söyleyeyim. Ee, onun için yani çok yani bana gelen sorulardan dolayı ben böyle diyorum. Çok gereksiz böyle şeylere e, kafa yoruyorsunuz. Yani üç yıldır, e, üç yıldır demeyelim de hadi bir buçuk yıldır filan yani işte ya şu şu muydu, bu bu muydu? Yani o sorular hiç gelecek şeyler bile değil ama gereksiz yere zihninizi dolduruyorsunuz, enerjinizi oraya harcıyorsunuz. İşte siz oralara bakarken e, sermaye şirketi nedir? Onu kaçırıyorsunuz yani. Ya da hangisi kurumlar vergisi mükellefidir, hangisi değildir? Çok daha basit şeyleri kaçırıyorsunuz. Onun için